Size değişik bir çiçek göstereceğim.
Ha evet, mısırın doğru.
Bakın ben bu çiçeği ne zannettim biliyor musunuz? Çiçek pamuklanmış zannettim.
Özkan ne zannetmiş?
Dedim ki bu çiçek pamuklanmış mı, bozulmuş mu falan dedim. Neydi bunun adı?
Dede sakalı.
Ha, dede sakalıymış adı. Böyle kaktüs gibi ama etrafı böyle pamuklu pamuklu. Çok güzelmiş.
Bir de fotoğraf çekmek var kız.
Ben ilk defa gördüm.
Serpil, Hatice yengenle.
Size de şöyle göstereyim dedim. Buranın, bu evin çiçekleri meşhur arkadaşlar. Şöyle şurayı da göstereyim. Bir de o tarafta mı var? Bak. Bu evin çiçekleri meşhur.
Bak, ilgini çekmiş.
Bak ama maşallah deyin, sonra benden bilmesinler. Şöyle. Ay bu da çok harikaymış ama. Bu da çok güzelmiş. Bunun adı ne?
O öyle sarmaşık çiçeği.
Ha, bakınız arkadaşlar. Ben de yapacağım inşallah. Şöyle büyük bitki istiyorum ben de. Bu çok güzelmiş. Bugün Beyşehir'den çıktık yola, Seydişehir'e geldik. Şu anda Seydişehir'deyiz. Ee, burada Kuğulu Park var. Kuğulu Park'ı gezmeye geldik. Burada aynı zamanda piknik yapacağız. Babam şimdi kömür de aldı bize. Mangal yapacakmış bize. Annem de bir şeyler hazırladı. Akşam yemeğimizi de burada böyle geçiştirelim istedik. Ee, burası çok güzel. Şimdi gittiğimizde de göstereceğim size. Hatta burası çoğu yere göre daha serin bir yer. Hatta ve hatta annemler daha önce buraya çok yakın oturuyorlardı. Buz gibi burası. Tam böyle istediğimiz yer. Hatta yanıma ben trench coat falan aldım. Ceket falan aldım yani, öyle güzel. Şimdi serin serin bir şeyler yiyeceğiz. Tek derdim çocuklar hava değişimi olmaz inşallah diye birazcık çekiniyorum. İnşallah da olmazlar. Sağ salim evimize de geri döneriz hiç hastalık görmeden. Ama artık görürlerse de yapacak bir şey yok. Çünkü Muğla'dan kısa kolluyla geldik. Şu anda burada hep uzun kollu giyiyoruz. Yani çocuklara hep kapşonlu falan giydiriyorum. Hele Alper Muğla'da hep zıbın giyiyordu çocuk.
Onları da ben yapayım mı?
Şimdi uzun kollu giyiyor.
Demin o aradı da.
Hep zıbın giyen çocuk hep uzun kollu giymeye başladı.
Kuğulu Park'a giriş yaptık. Alper'in arabasına mangalımızı koyduk. Alper'i de buraya koyduk. Şimdi bağlamadım ama dikkatli dikkatli süreceğim onu.
Gençlikten tut kuzum.
Gidiyoruz.
Şey, arabadan bebek arabasından.
Ahmet Han sen neyi taşıyorsun? Sen neyi taşıyorsun oğlum?
Oturak taşıyor.
Ahmet Han da kendi oturağını taşıyor.
Evet.
Geldik Kuğulu Park'a. Burası gerçekten çok güzel.
Baban buradan gel buradan.
Şimdi çocuk parka yakın bir yer bulmaya çalışıyoruz. Çocuk parkına yakın oturalım diye. Gidiyoruz bakalım. Anneciğim burada zaten masalar e, oturaklıymış. O yüzden biz onlara oturabiliriz diye düşünüyoruz. Bir şey mi düşürdüm? Evet, ceket düştü. Of. Yalnız çimeni elledi, hemen elini çekti. Ay annem. Titredin hemen ya çimeni elleyince. Bak bak şimdi bir daha elledi. Bir daha çekti. <laughs> Elle annem çimen. Bak bak. <laughs>
Anam küçük.
<laughs> Dayanamadım. Uy ya. Hmm, hmm, hmm. Tam çocuğu uyutmaya geliyorum. Ona odaklanıyorum. Elini böyle ağzıma götürüyor. Ondan sonra <laughs> yapıyorum. Sonra da bütün uykusu açılıyor. Hmm, hmm, hmm. Hadi artık yat yat. Çek ellerini. Çek ellerini. Çek ellerini. Gel de yeme şimdi bunu. Nasıl odaklanabilirim ki? Allah'ım yarabbim ya. Şimdi Alper'i uyuttum böyle bir güzel. Babam mangalı hazırladı. Anacığım da köz salatasını yapmış. Şimdi ne yapıyorsun?
Çay demledim.
Şimdi çay demleyecek bize. Anne dilin niye dışarıda?
Dilsiz dışarı çıkmadan durmuyor o dil.
<laughs> Annemde bir alışkanlık var.
Ya.
İş yaparken dilini hep dışarı çıkarır.
<laughs> O alışkanlık bak senin büyük oğlanda da var, haberin olsun.
<laughs> Ve bu alışkanlık aynen. Ve bu alışkanlık Ahmet Han'da da var. Bir iş yaparken dilini dışarı çıkartıyor.
Bunu diyorum tekrar bir daha.
Evet, köz salatamız da burada. Bu arada ben köz salatasını çok severim.
Şu tuzu ver bayın kızım. Tuzu ne yaptık kan baba?
Nerede?
Ha bu yana koymuş.
Burada yok. Ha, şu anda şöyle etrafı da göstermiş olayım size. Şunu Alper'e yapmıştım. Vallahi o kadar güzel oldu ki. Bozmaya kıyamadım. Böyle kalsın, belki birileri daha bunu görürse fotoğraf çekilir içinde. Birileri daha çekilsin. Şansıma oğlumun hiç de arkadaşı yok burada. Birkaç çocuk geldi. Onlar da erkenden gittiler. Gerçi burası artık serinlemeye başladı. Fark ettiyseniz Ahmet Han'a da artık kot ceket giydirdim. Hemen şöyle bu havada, böyle hafif böyle üşüten bir havada mangal yemeyi çok severim. Şimdi onları yiyeceğiz. Ondan sonra da buradan ayrılır. Evimize geçeriz diye tahmin ediyorum. Ya da eve mi geçeriz? Eve geçeriz artık.
Eve geçelim.
Aynen, eve geçeriz. Şimdi şurada bir kafe gördüm.
Anca çayımızı içeceğiz.
Değil mi? Evet. Şurada bir kafe gördüm. Ee, telefonum şarjı bitiyor. Sürekli şarjı bitiyor. O yüzden birçok şeyi çekemiyorum. Gideceğim, yüzde dokuza inmiş telefonumu şuraya bırakacağım. Artık yemek hazır olana kadar azıcık şarj olsun. Çünkü daha fotoğraf çekeceğiz, video çekeceğim. Bir sürü işimiz var. Var ya. Ne yaptım biliyor musunuz? Ay dur şuradan bir ineyim. Ay. Ee, telefonumu şuraya şarja bırakmıştım. on beş yirmi dakika sonra alırım demiştim. Ve tam bir saattir telefonum şarjda. yüzde doksan beş olmuş. Çok mutluyum. Yemeğimizi yedik. Çayımızı içiyorduk. Şurada bir yer var. Ya gerçek insanlık ölmüş mü bilmiyorum. Dedim ki telefonumu şarja bırakabilir miyim? Yani on beş yirmi dakika bırakacağım. Ama dedi ücret alırım dedi. Dedim ki ne kadar?
Dedik otuz lira. Telefonumu şarja koyacağım. Belki de benim telefonumun çektiği elektrik otuz lira bile yakmayacak. Zaten yakmaz. Mümkün değil. Dedik otuz lira. Dedim tamam kalsın. Aldım telefonumu. Şuraya geldim bu kafeteryaya. Dedim ki telefonumu şarja bırakmak istiyorum. Hani bir on beş yirmi dakika kalabilirim dedim. Olsun olsun abla hiç önemli değil dedi. Koydum. O öyle deyince ben de bir saat gitmedim tabii. O yüzde doksan beş olmuş. Gerçekten otuz lira verecektim telefon şarjına. Şimdi oturdum masaya. Size bir şey göstereceğim. Çay içiyorum bir yandan. Şu ekranı birazcık açayım. Karanlık çöktü çünkü buraya. Hava soğudu artık iyice. Trenç falan giydim yani. Öyle bir soğuk. Ee, Alper'i de güzelce sardım. O da uyuyor şu an hala. Sıcacık çayımızı içiyoruz. Onun yanında şurada bir şey var. Bunu bilenleriniz vardır mutlaka. Bu gördüğünüz şey bir cips tarhana. Ee, bunun bir de normal olanı var. Bir de cips olanı var. Normal olanı buna göre biraz daha kalın oluyor ve e, onu böyle suda ıslatıp da hani yaşlılar böyle dişleri olmayanlar onlar o, o şekilde tüketiyorlar ya da suda ıslatıp tarhana çorbasına bile çeviriyorlar onu da. E, bu gördüğünüz de yağda kızartılıyor.
Çok güzel oynuyor Serpil.
Değil mi? Yağda kızartılıyor ve böyle böyle tam bir cips böyle sağlıklı atıştırmalık şeklinde.
Evet. Ay karnım doydu vallahi.
Buna aynı zamanda e, şey de yapıyorlar. Salça da sürüyorlar. Salçayla da yine böyle çayın yanında özellikle bayağı güzel oluyor. Bilenler vardır mutlaka. Hatta bunları tane tane de satıyorlarmış. Kilo hesabıyla da satıyorlarmış. Normalde benim annemler de tek yaparlar bundan. Siz yapardınız değil mi bundan?
Yaptık bu sene.
Yap ya da satın alırlar. Ama siz bu sene satın aldınız.
Evet. Bu sene yaptık. Geçen sene satın aldık.
Hmm. Satın alıp aynı zamanda da işte böyle başkasına da yaptırtabiliyorsunuz.
Kilosu da yüz otuz lira.
Çünkü bunun yapımı gerçekten çok zahmetli.
Evet.
Ne kadardı kilosu?
Kilosu yüz otuz lira, tanesi beş lira.
Tamam mı? Yani, vallahi çok güzel.
Serpil, şunu dökeyim mi kızım artık?
Dök dök, ben içmeyeceğim artık.
Bu elden tutmayı hiç sevmiyor.
Aynen, benim oğlum özgür ruhlu.
Hı.
Özgür çocuk.
Bak şöyle giyince güzel oldu takım gibi.
Yakışıklı oğlum benim.
Öbür türlü siyah.
Onu da var ya ben hep şeyleri çocuğun kıyafetlerini hep yaşa alıyorum. Bir dahaki seneye giyemiyor.
Tabii yaşa göre niye alıyor?
Aslında bir tık büyüğünü alsam.
Evet.
Bak bunu mesela geçen sene aldığımda Ahmet Han'a boldu.
Ha, şimdi gördüm.
Şimdi bak görüyorsun. Ne kadar hızlı büyüyorlar ya.
Yani.
Hayır şimdi şunu ne kadar saklayabilirsin ki Alper'e de <laughs> bekle Allah bekle Allah bunu giyecek de. Allah'ım ya.
Sakla oğlum kızım sakla. Kuruya kutmuşluk bir şey olmaz. Kaç para?
Kuruya kurt mu düşecek?
Şimdi bak şu iki yüz liradan aşağı değildir bu tek.
Doğru söylüyor annem.
Yani yazık mı değil?
Yürü be. Ekonomi bakanı olacak kadınsın anne.
Vallahi iki yüz lira.
Annem İçişleri Bakanı şu anda ama ekonomi bakanı olurmuş.
Geçen e, geçen geçen gün işte biri aldı yırtık pantolon dizleri üç yüz elli lira.
Anna.
Yani.
Ama anne bir şey diyeyim mi? Artık iki yüz liradan aşağı adam akıllı bir şey de yok zaten.
Yok yok yok.
Eskiden e, hatırlıyorum pazarlarda.
Bari iyi günde değiliz. Yama yapacağız gari yama.
<laughs> Eskiden her en ucuz şey yirmi liraydı. Şimdi en ucuz şey elli lira.
Eskiden anneannen çorapları yamardı da babellerke giyerdik onları. Kışın yamardı. Baharında babellerke giyerdik onları. Ondan sonra bir de buturak olurdu.
Aa.
Onları suyun içinde ıslatırdık. O buturaklar hemen dökülüverirdi. Sonra kuruyunca da giyerdik. Bili o kalan buturakların dikeni batardı kızım.
Şimdi, şimdi ayağındaki çorap kaçınca çöpe atıyorsun.
Şimdi kaçtı. Çöpe atacağım şimdi. Varınca çöpe atacağım işte.
<laughs> Görüyorsunuz.
Ya.
Evet. <laughs> Devir ekonomi devri arkadaşlar.
Aynen aynen doğru.
<laughs> Öyle her şeyi hemen.
Bak baban kömürü ıslattı.
Evet bak ha. Bir de o var.
Söndürdü, bir daha yakarız diye.
Bir de o var doğru. Babam şimdi mangal kömürü aldı. Kaç paraydı? otuz beş.
otuz beş lira torbası.
otuz beş liraya aldı. Diyor ki ben bunu diyor iki üç liraya alıyordum diyor. Ma- mangal kömürünü söndüreyim de çok yanmasın. Bir dahakine diyor gene pişiririz <laughs> diyor.
Tabii. Bir daha geldiğimizde onu pişireceğiz. Onunla pişireceğiz gene.
Vay, bir daha geldiğinizde
Onu atardık gene, atardık bir daha alırdık.
bir daha geldiğinizde bizi anarsınız artık.
Ya ya. E, o kömürü de bitirip öyle gidersin kızım.
Serpil'le yediydik bunu diye. Bir tur daha yaparız o zaman.
Evet.
Hadi inşallah. Şimdi e, şeyden çıktık, piknikten çıktık. Nereye geldik? E, halamın kızının evine geldik. Yeni ev almış. Hem ev hayırlamaya geldik hem de artık kalkacağız. Kalkmadan önce de aslında Alper falan uyudu, artık kalkalım diyorduk ama dedi ki kahveyi hazırladım o kadar dedi. Kahve içmeden bırakmam dedi. Şimdi biz de burada kahve yapacağız beraber. Fincanlarını da göstereyim size. Size sunum yapacağım. Çünkü özledim sunum yapmayı. Bayağı ara vermiştim.